Bu bir ağaç meselesi değil, bu sadece ODTÜ'nün meselesi de değil, bu vicdan meselesi. Buraya bu yolun yapılacak olması demek, 100. yıl halkının yerinden yurdundan edilmesi demek.
Bu otoyolu hukuksuz olduğu için, ODTÜ'deki ormanları katledeceği için ve mahallemizde insanca yaşam hakkımızı gasp edeceği için istemiyoruz.
Yola karşıyız çünkü dağda bile sadece ayak izimizi bırakan bir topluluğuz. Şehirde bunun karşılığı olan bu talana karşıyız.
AKP'nin piyasacı politikalarının kentlerimizi, ormanlarımızı, parklarımızı talan etmesine karşı olmaktır bu yola karşı olmak. Bu yüzden ODTÜ'de yol istemiyoruz.
Bu yola karşıyız çünkü sermaye uğruna insanların yaşam alanları kısıtlanıyor.
Bu yol AKP'nin inşaat baronlarına açılacak olan yeni bir rantın yoludur. Yaşam alanlarımızın sermayeye teslim edilmesine izin vermeyeceğiz. Bu yola karşı asla yalnız yürümeyeceksin.
Bu yolu istemiyoruz. Bu yol bittikten sonraki buradaki halkın oturduğu evler rezidanslara, villalara dönüştürülecek ve buradaki halk sürgün edilecek.
Bu yolu istemiyoruz çünkü bu yolun trafik sorununu çözmeyeceğini, mahalle halkının yaşam alanını sınırlayacağını ve ODTÜ ormanını tahrip edeceğini biliyoruz.
Çünkü hiçbir çocuğun sokakta oyun oynama özgürlüğünün elinden alınmasını istemiyoruz. Ayrıca biliyoruz ki bu yol son değil ve son olmayacak.
Çünkü hiçbir sporcu kanlı bir yoldan geçmek istemez.
Bu yol adaletsizliğin yoludur. İnsanlar gecekondularında soğuktan donarken milyonlar harcanarak yapılan ve bir o kadar kazandıracak olan alışveriş merkezlerinin yolunu istemiyoruz.
Yola karşıyız çünkü rant için yaşam alanımızın talan edilmesini istemiyoruz.
Yola karşıyım çünkü ormanlar bizim için çok önemli ve yavaş yavaş yok olmaya başladılar. Bu sebeple yola karşıyım.
Havada özgürce uçtuğumuz gibi mahallemizde ve okulumuzda özgürce dolaşmak istiyoruz ve bu yüzden yola karşıyız.
Bu yol Eskişehir'i Konya'ya bağlayan yol değil. Bu yol AK Partili hissedarların, müteahhitlerin ve Melih Gökçek'in rant yoludur. Biz ensemizde polis sesiyle oluşacak bir kentsel dönüşüme hayır diyoruz.
Yola karşıyız çünkü mesele 3-5 ağaç değil, 3000, 5000 ağaç.
Bu proje Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanmış olsa bile okulda 2500 ağacın kesilmesi söz konusu ve bu nedenle bu projeye karşıyız.
Biz tarihle bugün arasında yol kuranları tabii ki severiz. Ama bir tarihin üzerine yol geçirtenleri de asla affetmeyiz.
100. yılın Çukurambar'a dönüştürülmesini istemiyoruz. Omuz omuza isyan etmiş mahalle halkını ve öğrencileri o mahalleden süremeyecekler. Sermayenin talanına karşı hem kampüsümüze hem mahallemize kalkan oluyoruz.
ODTÜ'ye Trabzon'dan, Karadeniz'den, yeşilden, doğadan geliyoruz. Aradığımız doğayı, yeşili, ormanı, temiz havayı Ankara'da, Ankara'nın bozkırında burada bulduk ve biz üniversitemizden ve mahallemizden yol geçmesini istemiyoruz.
Bu yolu istemiyoruz. Çünkü bu yolda Ahmet Atakan'ın kanı var.
Çünkü okulumuzda sermayenin değil doğanın sesini dinlemek istiyoruz.
100. Yıl ve Çiğdem mahallelerini ikiye bölecek yol doğal yaşama zarar verecek.
Çünkü birilerince tanımlanmış bir medeniyet istemiyoruz.
Bu yolu gerçekten istemiyoruz çünkü bizim sevdiğimiz tek yol Yılmaz Güney'in yoludur.
Ethemlerin, Ali İsmail'lerin, Medenilerin emanetine sahip çıkıyoruz. Onlar olduğu sürece özgürlük sokakta, ODTÜ kavgada olmaya devam edecek.
AKP'nin Gezi sürecinden hiçbir ders çıkarmayarak demokratikleşme paketinde de olduğu gibi halkın taleplerini hiçe sayıp bu yolu yapmasına karşıyız.
Kemal Kurdaş'ın ağaçlarının yapraklarıyız. Yol yıkılsın, ahlak geçsin istiyoruz.
Aslında bu tam olarak bir yol meselesi değil. Egemen sistemin ülke koşullarında dayattığı bu politikaların ODTÜ'ye bir yansıması.
Biz yalnızca okulumuza değil, evimize sahip çıkıyoruz.